Beynimiz inanılmaz bir bilgi işlem makinesi. Bilim insanlarına göre günlük ortalama otuz dört gigabayt veri işliyor. Bu, elli binin üzerinde düşünceye eşdeğer bir büyüklük. Düşünün, her saniye etrafınızdaki sesleri, görüntüleri, dokuları ve düşünceleri beyniniz analiz ediyor. Hatta hareketlerinizi bile kontrol ediyor. Bu devasa bilgi akışı, beynin farklı bölgeleri tarafından organize edilip anlamlandırılıyor. Kısaca, beyniniz hiç durmadan çalışıyor ve sizi hayatta tutuyor. Ama beyninizin asıl sihri uyku sırasında başlıyor. Uyurken gün boyunca topladığı bilgileri düzenliyor, gereksiz olanları siliyor ve önemli olanları hafızaya kaydediyor. Peki, siz bu bilgileri daha önce duymuş muydunuz? Beyninizin bu gizemli gücü hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın ve kanala abone olun.